Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Resident Evil yediye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle videoya geçmeden önce şunu diyorum. yedi yüz yetmiş bir aboneydik, yedi yüz yetmiş abone düştük ve bu videoları da izlemiyorsunuz. Eğer ki bu videoda izlenmezse Resident Evil yedi serisi biter, haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim baştan. Sonra başlayacağım size de Minecraft olabilir, başka bir şey olabilir. Ee, onu baştan söyleyeyim. Bir de şunu da söyleyeyim, e, Granny çekmeyeceğim, boşuna istemeyin yani. Ondan dolayı Granny çekmeyeceğim. Bu arada buradakiler köpek kafasıymış. Biz dedik yani at kafası köpek kafasıymış. Şimdi bunların geride kal-, geri kalan ikisini normalde video dışında alacaktım. Ee, ama dedim video içinde alayım bari, yani yerlerini de göstermiş olayım dedim. Ee, hemen şuradan gidiyoruz. Kapıyı açıyoruz. Şöyle hemen. Burada gördüğünüz üzere bir kitap var. Bu kitabı açmamız lazım. Evet, açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane köpek kafasını daha bulduk. Ee, mavi köpek kafası diyor. Bir de şurada bir şey var, onu da göstereceğim bir dakika. Şöyle bir aşağı inelim. Şuradan. Ha yok, buradan inmeyecektik. Buradan inecektik de gene şey, e, burada bir şey yapmamız lazım da gene göstereceğim. E, detaylı bir şekilde anlatıyorum. E, siz de oyunu bilmiyorsanız bitirirsiniz. E, buradaki, burada bir saat olması lazım. Burada gördüğünüz saatte sarkaç söktük ya. Onu bu, e, şuradaki bir saati takmamız lazım. Hemen onu da göstereyim sizlere. Açıl. Tamam. E, nereden gidecektik abi? Burada bir saat olması lazım. Onun gibi büyük bir saat. O saat neredeydi ama ben de tam bilmiyorum yani. Ee, ne, aha burada. Bu saati takmamız lazım. Böyle şöyle hemen bunu bir takalım. Ve bize beyaz, beyaz mı lan bu? Aynen, beyaz bir köpek kafası verdi. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Ee, yerleştirdikten sonra da dışarıya açılıyor za-, zaten kapı büyük ihtimal. Ama oyunun sonu değil zaten yani bildiğim kadarıyla. Yani bu kadar kısa olmaması lazım yani zaten. Hemen bunları bir yerleştirelim abi. Son bir tane öbürü nerede lan? Bu mu lan? Tamam. Evet, kapıyı, kapı şu anda açılması lazım. Abi dışarı çıktı gel işte, buradan kaçak kaçak gidelim. Bu ne? Bilmiyorum, bardağı, bardak tarzı bir şey. Şunu alayım da karşıma çıkan olursa kafasına indireceğim direkt bunu. Yani zaten olması gereken o bitki var, alalım abi. Ee, bu ne? Yok abi, bu mermi veriyor da. Envanteri boşuna doldurmayalım yani, zaten mermimiz bize, bize yetiyor zaten. E, alsak fena olmaz ama olsun yani, almayalım. Envanter boşuna dolmaz. Burada bir sandık var, bir envanter temizliği yapsak mı? Bu akrep anahtarı işe yaramayacak ki, ben bunu bırakayım abi. Tamam. Bu ne? Ha, oyun kaydetme şeyi. Şimdi, şimdilik gerek yok.
Bak buradaki buzdolabı temizmiş lan. Şunları alayım da iftarda yerim. Bu ne? Aa, tabanca var burada. E benim tabancam var zaten. Bıçak var. Benim tabancam var abi zaten. Almaya gerek yok da yine bir alayım dedim. Burada kaset lazım abi gene. Kaset var mı kaset? Bu ne oğlum? Oğlum oruç yani oruç tutuyoruz, bir de burada kadın iç çamaşırı var ya. Aa, telefon çalıyor. Alo. Kimsin lan?
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
So what is it you need me to do?
Ne diyor lan?
Is it gonna help me get out of here?
Yes, now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated.
Oğlum ne diyor lan?
I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia.
Is there a way to get it out?
We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone.
All right, so where is it?
Tamam hadi.
If I knew where one was, I'd already be long gone.
Yeter, kapat. Yeter.
But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
Çok yazacak şimdi. Ulan çok yazıyor, kapat şu telefonu artık.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it.
All right.
<sighs> I just hope you can handle my mother.
Your mother?
Be careful. They'll be looking for you.
İngilizce olduğu için, için hiçbir şey anlamadım. Neyse devam edelim. Oğlum bu nasıl, burada nasıl tuvalet var? Gerçi bu karavan abi ne var? Neyin nerede olacağı belli değil. Baksana. Burası ne? Ha, buraya bir şey okutmamız lazım galiba. Bu ne lan? Manken var burada. Peki ben nereye gideceğim abi? Buraya bura değil lan, şuraya gideceğiz de. Oraya nereden gireceğiz? Nasıl gideceğiz? Bitki alalım. Bilgisayar e, bize şey için lazım. Sağlık kiti için. Yoksa e, alma gibi bir şeyim yok ama sağlık kiti için alıyorum yani zaten. Bura açıkmış. İlk defa bir yer açık çıktı. Burada ne yok? Oğlum bebekleri asmışlar lan. Mermi. Burada. Burada bir şey çıkmadı abi. Boşuna kırdım yani. Bir dakika, burası şey bizim e, Mia ile oynadığımız yer değil mi abi? Burası oraya çok benziyor nedense. Ay. Aç lan kapıyı. Geri kapat. Pislik bir yerdeyiz ya. Ay o ne lan? Ben böceklerden çok tiksiniyorum ya. Niye böyle olduğunu da bilmiyorum. Oradan geçemiyoruz da bu arada.
Bunlara sıksak bir şey de olmuyor ki. Oyunda zıplama çok bir çok büyük bir eksik abi. Aynen Mia ile oynadığımız yer işte burası. Burası nere acaba? Ha, çevirme kolu lazım buraya. Tamam. Kolay olsa gerek. Nerede bulacağım bilmiyorum. Bura- Ne var, ne var burada? Ya mermi için gerekli diyor abi ya. Ay. Öldüm. Kesin öldüm. Örümcek varmış burada. Ben fark etmedim tam. Dedim yani akrepli kapıda bir şey olmadıysa örümcekli kapıda ne olabilir dedim. Ve az daha ölüyorduk. Bu ne oğlum? Alayım. Biraz canım gitti ama olsun. Bu ne? Ha, map. Tamam. Harita yani. Harita lazım olacak. Buraya gene bir şey bulmamız lazım. Lan oğlum. Gene örümcek şey bulmamız lazım da. Abi biz buraları Mia ile tamamladık da. Bu karakterle tamamlamam şart mı yani cidden? Shotgun. Ee, şunu da alayım. Ee, bunları dönüştürebiliyoruz mu? Evet. Zaten sağlık kitimiz yokmuş. Aldık. Çok iyi oldu. Bu ne işime yarayacak lan? Evet, burada da bir kayıt yeri var. Şu sandığa bir bakalım abi. Ee, yalnız şu bir işime yaramayacak. Ben bunu bırakayım abi. Sonra başka ne bırakabiliriz ki biz buradan? Buna açamıyoruz burayı. Yok, açamıyoruz. Aa, bir dakika. Aa, tam bayağı yer açtık. Yeni, yeni sırt çantamızı aldık, tamam abi. Şurada bir oyunumuzu kaydedelim. Tamam, oyunumuzu kaydettik. Ee, şimdi ne yapacağız abi? Ne yapacağız? Bilmiyorum artık ne yapacaksak. Buna suya inebiliyoruz mu? Yok, inemiyoruz. Demek ki suya inmeyeceğiz. Abi hiçbir şey yok ya. Ne oluyor lan? Etra- etrafta hep sinek falan var abi. Cidden iğrenç bir şey ya. Tamam, ben bu kısmı gitmedim daha. Gideceğim. Nereden yürüyebilirim ki ben? Buradan karşıya geçmenin bir yolu var mı?
Cidden rahatsız ediyor bunlar beni ya. Bunların sesi falan olsun. Neredesin lan? Tamam, burada da bir şey yok. Burada bir şey yoktu değil mi biz girdik? Aynen, burada pek bir şey yoktu zaten. Ben hatta ne pek bir şey, hiçbir şey yoktu. Ama ben nereye gideceğim abi şimdi? Oyun çok karışık ya. Aa, öleceğim, öleceğim. Bunlar da saldırıyor abi. Her şey, herkes bana saldırıyor ya. Oyun karışık, nereye gideceğimi bulsam güzel olacak da. Nereye gideceğimi de bulamıyorum abi. Ormanın içindeyiz yani. Burada ne bulabiliriz ki? Burası zaten çıktığımız yer değil mi? Aynen, burası çıktığımız yer. Peki şu, şuranın arkası bu ne lan? Mermi şeyi gerek yok. Da buradan nereye çıkabiliriz abi? Buradan çıkacağımız bir yer var mı? Abi bir şey yok şu anda. Hiçbir şekilde bir şey yok. Buraya girdik değil mi biz? Bu ne? Alayım yine. Mermi için büyük ihtimalle bir bakalım abi hemen. Yok. Neyse ya, işe yarar ga-, işe yarar gibi duruyor. Gene dursun yani, e, envanterde. Abi o değil de hiçbir şey yok ki burada. Ben, ben niye böyle gezdim? Hiçbir şey yok abi bu, bu tarafta ya. Ben git her yere gittik neredeyse şu anda. Her yere gittik. Gene bir şey bulamadık. Buradan geçilmiyor. Geçilse gideceğim de geçilmiyor. Burada bir şey yok mu abi? Cidden bir şey yok mu yani şu anda? Alev silahı diyor bak. Alev silahını gösteriyor şu an burada. Ha, biz onun bir parçasını aldık. Şimdi alev silahını bulmamız lazım galiba. Büyük ihtimalle oradaki sinekleri alev silahıyla öldürüp böyle gideceğiz. Öyleyse güzel de alev silahını ben şimdi nerede bulabilirim? Yani geri kalan parçasını.
Ben buradan gittim değil mi? Hatta geçememiştik burayı da. Yok, hiçbir şey olmuyor. Boşuna mermi gitti. Buradan geçmiştik hatta. Değil mi? Aynen, buradan geçmiştik. Burada Allah belanı versin, ödüm koptu ya. Abi çok tiksiniyorum ben bunlardan ya. Nedense. Öyle bir şey var. Benim bu alev silahının geri kalan parçasını bulmam lazım abi. Lan yürü git. Lan yanlışlıkla döktüm senin Allah. Belanı versin senin Allah. Allah kahretsin, kaç. Ben öldüm abi. <laughs> Ya ne ya bu? Ya oyundaki sinekler bile bana saldırıyor ya. Ne alakaysa yani anlamadım gitti ama. Ha buraya girmedik lan biz galiba. Gelme bak, ben de sana saldırırım bak. Tamam, bu ne? Bitki aldık. Oğlum ne bir bir şey birleştireceğiz galiba. Bunlar nasıl birleşecek ki? Ayıptır sorması abi, ben ne yapacağım? Burada bir şey yok değil mi? Zıplayamıyoruz abi ya. Bu arada bende sağlık kiti bitti. Bunları yenileyebiliyoruz mu abi? Yok, bir tane şundan lazım. Bundan bayağı var da şundan yok. Aa, bundan lazım bize. Lan ben onu salak gibi bıraktım. Tamam gidelim abi. Ee, bir tane sandığın içine bırakmıştık. Onları alma, alalım abi, lazım. Ben diyorum yani keşke başta sağlık kiti yapmasaydık keşke onları. Bir tane örümcek heykeli bulmamız lazım. Onu nerede bulacağız hiçbir fikrim yok. Ee, biz burada geziyoruz abi boş boş. Buraya girdik mi biz? Aynen girmişiz. Kapıyı şöyle kapat. Bunun içinde vardı galiba bir bıraktığımız bir şey. Yok abi, burada hiçbir şey gözükmüyor şu anda.
Neyse, buradaki suya atlamanın bir yolu vardır herhalde ya. Ama gerçi buradan inip de nereye gideceğim ki ben zaten? Değil mi yani? Gidecek bir yer de yok. Abi inan var ya, boş boş geziyorum, hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Yapacak bir şey yok çünkü zaten. Mal gibi takılıyorum zaten de. Burada da alacak bir şey yok galiba. Bu ne oğlum, kedi var. Abi ben bak cidden şaka mı yapıyorsunuz ya? Bu nasıl bir şey abi? Bak örümcek heykeli diyor. Ben de hiçbir şey, buna benzeyen hiçbir şey yok şu anda burada. Dur bir dakika. Şunu bununla birleştirilmesi, nasıl birleştireceğiz abi? Yok, birleştirme yok. Anasını zaten saldırın zaten. Sadece sadece saldırı sardı e, konuşamadım. Zaten sadece saldırıyorsunuz. Saldırın abi, saldırın. Ne yapıyorsanız yapın. Buralar açılmıyor değil mi? Tamam. Alev silahını tamamlasak buraya gireceğim mi? Aa, maalesef şu an giremiyorum. Yani eğilsem bile. Bu ne lan? Vallahi canım bitti benim lan. C T R L'ye basayım, sağlık kiti de yok. Can kalmadı şu anda bende. Ben nereden gidebilirim abi? Ben geri döneceğim abi. Büyük ihtimalle biz orada bir şey unuttuk galiba. Ondan dolayı da bir şey yapamıyoruz şu an. Abi oyun çok karmaşık ya cidden vallahi yani. Oyunun tek sıkıntısı bu zaten, karmaşık olması. Burada bir şey bırakmış olabilir miyim ben? Yok. O ne? Burak han... Oğlum bu ne? Bir dakika, benim tabancam var zaten.
Öbürünün mermisi yok galiba ama bunda bir farkı yok bence. Buna yer mi değiştireceğim ben onu? Yok. Peki ben alev silahını nasıl tamamlayacağım? Abi çok boş takılıyorum ya. Vallahi hiçbir şey yok ya. Cidden hiçbir şey yok. Bir tane bari biz e, mermi mermi yapabiliyoruz mu? Tamam. Salıncak ama nasıl bir salıncak? İçeri girdim. Fakat içeride de bir şey yok. Zaten ne olmasını bekledim ki. Yok abi, hiçbir şey yok. Dördüncü tabancayı nedense alamıyorum abi, kullanamıyorum. Burayı biz açmadık ha hiçbir şekilde. Bu. O ne lan? Alev silahının geri kalan değil mi o? Benim buraya, ben burayı nasıl açacağım? Hayda. Vallahi gençler boşuna dolaştım. Yarım saattir arıyorum, hiçbir şey çıkmadı. Neyse bu oyunda burada bitmiştir. Hadi e, bir dahaki seferde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.